Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım sizlerle izleyenlerim. Bakalım sizleri neler bekliyor. Niyetinizi tutun, e, falınızı dinleyin siz değerli izleyenlerim. Kimin nerede ne sıkıntısı var ise e, Rabbim bunları en kısa sürede e, bitirsin siz değerli izleyenlerim. Ee, Yüce Rabbim böyle tez vakitte sizleri böyle ferah çıkarsın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum siz değerli izleyenlerim. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim. Sizlerin bana gönderdiği güzel yorumlarla ben burada böyle kendi niyetimde baz alarak genelin en yüksek hayrına diyorum. Merak ettiğiniz sorulara yönelik böyle duru enerjimle olumlu ve olumsuz bir şekilde sizlere sunacağım falımı arkadaşlar. Siz değerli izleyenlerim kanalıma abone olup burada böyle bir beğeni butonuna basın. Alma verme dengesini sağlamanızı rica ediyorum. Çünkü biliyorsunuz her şey dengedir, enerjidir ve ben bunu kalben inanıyorum. Sizler de videoyu izledikten sonra bununla, buradan böyle bu niyetimize dahil olacaksınız. Bakalım bugün sizleri bu falını izleyen fal sahibi bakalım. Bugün sizleri neler bekleyecek? O büyük bir sıkıntı mı atlattınız arkadaşlar? Büyük bir sıkıntı atlatmışsınız. Sevinçten mi ağlayacaksınız, üzüntüden mi bilemiyorum ama iyi ki de çıktı o sıkıntı benden diyeceksiniz. Bir e, T var, K var, D var, R var, P var, N var arkadaşlar. Sanki böyle Kadir Pınar oldu ama e, bir dakika. T, T var, K, D, R, P, N. Biraz böyle sıkılmışsınız. Büyük bir ihtimal böyle bu sıkıntıyı hem atlatacaksınız ama e, hem ağlasam mı gülsem mi diyorsunuz. Bu harfleri ismi içinde soy isminde bulunduran kişiler. Böyle acınıza bile üzülemiyorsunuz, sevincinize bile sevinemiyorsunuz ama bu sıkıntıyı atmanız sizin için sekiz gün içerisinde olacak. Hayırlı güzel yollarınız var siz değerli izleyenlerim. Çünkü burada bir problem var. Bunu atlatacaksınız inşallah. Ve ödül istiyorsunuz. Artık böyle bir mükafatlandırılmak istiyorsunuz ve gerçekten biraz bir korku enerjiniz var ama bu korkudan çıkmanız gerekiyor. Biraz böyle sakin olmanız gerekiyor ve tutunacak bir dal aramışsınız, sığınacak bir liman aramışsınız. Burada kime güveneceğim, kime derdimi anlatacağım, kime güvendiysem hep sırtımdan vuruldum diyorsunuz. Ve sırtınızda e, dört kişinin böyle bir e, tırnak izi var arkadaşlar. Sanki böyle bir iz, darbe, o kadar çok güvendiklerinizden canınız acımış ki O kadar çok güvendiklerinizden gözyaşı eksik olmamış ve şu an kimseye güvenemiyorsunuz ve nerede sıkıntınız varsa da anlatamıyorsunuz. Hayatınıza güzel bir düzen gelsin istiyorsunuz. Mucizevi bir gelişme olsun istiyorsunuz. Hayatınıza bir düzen gelecek. Birazcık böyle zahmet çekiyorsunuz, sıkıntıdasınız, zorlanıyorsunuz ama biraz daha sabredin. Çünkü böyle yüz müsünüz, yüz müsünüz kuyruğuna gelmişsiniz siz değerli izleyenlerim. Çok güzel bir siz değerli izleyenlerim. Bir yılanınız var. Yılanın üzerinde böyle iki tane kişi var. Biri kumral tenlerde, biri esmerimsi tenlerde. Birinde A harfi var, diğerinde bir E harfi var. Yılan sıkıntı, kin, hainlik, sizi böyle sıkıntıya sokacak bir kötü bir göz enerji var. Bu kişi arkadaşlar evladınız, sevgiliniz, belki böyle böyle bir takıntılı olan bir kişidir ama ben burada böyle yılanı iyi görmedim siz değerli izleyenlerim. Biraz daha böyle tedbirli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Zaten dostu biliyorsunuz, düşmanı biliyorsunuz. Kimin gözü göz, kimin nefisi nefis. Bunları az çok böyle sizler biliyorsunuz. Biraz daha tedbirli olun. Bir de burada arkadaşlar bir ateş püskürme, nefretini ve kinini o kadar çok dökecek ki, kusacak ki gerçekten böyle bir sıkıntı var. Dikkatli olmanız gerektiğini düşünüyorum siz değerli izleyenlerim. Evet, burada niyetinizle ilgili sanki karşınızda bir kişi var ama ben bunu böyle eski bir eş olarak da görüyorum ama siz böyle bir kendinize uyanları alın çünkü size hepsi uymayabilir fallarımın. Size uyanları alın, uyarlayarak dinleyin. Ve burada böyle bir kişi duruyor karşınızda ama ortamı çok karıştıran bir kişi. Bu eski eşiniz, eski sevgiliniz bilemiyorum ama ortamı karıştıran biri yüzünden böyle bir hane içerisinde bir çalkantı var. Eski eş büyük bir ihtimal haneden ayrılmış ki ben eski eş diye tabir ettim ama belki bu aklınızdaki kişi de olabilir ama ortamı çok karıştıran biri yüzünden sürekli böyle sıkıntı, sürekli böyle bir dedikodu laflar yüzünden böyle bir iki kişinin birbirine dargın olduğunu ve burada bir şöyle bir e, uçtalar arkadaşlar ama işte ikisi de birbirlerini bir görmüyor, duymuyor, anlamıyorlar. Sanki bir şeyler içinde yaşıyorsunuz, bir güven probleminiz var. Belki bundan kaynaklı olabilir. Bir şeyler içinde yaşıyorsunuz. O kadar çok içinden yaşıyorsunuz ki aslında bu eşiniz olabilir, aklınızdaki kişi olabilir. Çünkü böyle bir karışık enerji var. Bu kişiye özlediğinizi söylemek istiyorsunuz. Çünkü böyle içinizde kalmış arkadaşlar. O kadar çok içinize atmışsınız ki Büyük bir ihtimal ayrısınız ama bu da boş değil size karşı. Çünkü böyle bu çalkantılar, dedikodular, sinir, öfke, bu gerilimden kaynaklı böyle bir gidiş olmuştur hanedeki kişinin. Ama e, şu an böyle bir özlem enerjiniz var. Birbirinize böyle bir öz, özlüyorsunuz. O da boş değil. Sadece böyle e, sessiz, sessiz oluşundan sanki biraz böyle bir ürküyor, kaygı duyuyorsunuz arkadaşlar. Ama bu giden kişi biraz negatif düşünüyor siz değerli izleyenlerim. Çünkü böyle negatif düşüncesinin sebebini de şöyle söyleyeyim siz değerli izleyenlerim. Küçük küçük böyle e, kısım kısım da olsa siz değerli izleyenlerim. E, burada bir e, H harfi var. Y ve B harfi var. S harfi yansımış arkadaşlar. İsminizde, soy isminde olabilir. Ama bu kişinin böyle bir negatif düşüncelerin arkasında ortamı karıştıran, bu sıkıntıyı yapan, e, bu iki kişinin arasında böyle mesafe olmasının sebebi ne gösteren bir kişi var. Bir kara kedi var siz değerli izleyenlerim. Ama bu kişiyi gerçekten e, çok kötü bir e, yılanlık, nankörlük yapmış. Böyle bir e, aslında böyle bir durum olmasının sebebi de bu. Aklınızdaki kişi eski eşiniz de olabilir. E, negatif düşüncelerde böyle kişi kendi zihnini bir türlü aydınlatamıyor. Aslında böyle kısım kısım e, bazı şeyleri yaşıyor ama e, bu bir kara kedi var. Bu kedi e, aradan çekilecek ama çocuklarla ilgili biraz bir kaygınız, endişeniz, belki çocuğunuz vardır bilemiyorum ama belki de onun çocuğu vardır. Ciddi bir kaygı, endişe var. Ama gelecekle ilgili bir kaygı yaşadığını görüyorum. İlk defa bir e, genelde bu kadar çok zorlanıyorum ama sizler lütfen bunu toparlayarak alın. Çünkü burada bir çocuklarla da var. Çocukların geleceğiyle ilgili böyle bir kaygı, endişe, sıkıntı var. Bu kara kedi çekilecek, siz bir araya geleceksiniz. Böyle üzüntülü, ayrı, kırgın çiftler bir araya gelecek. Belki ben çift olarak gördüm ama belki evladınız da olabilir. Belki evladınızın çocukları var. Belki de o yüzden bu kadar kaygılarla gelecekle ilgili endişeler yaşıyorsunuz. Ama şu, ama böyle neye niyet ettiyseniz ona baz alarak dinleyin siz değerli izleyenlerim. Kedi derken arkadaşlar tişörtümdeki kedi de hemen gözüme çarptı nedense ekrana bakınca. Evladınızla ilgili böyle kaygılarınız, endişeleriniz var. Bir rüya mı gördünüz arkadaşlar? Acaba bir yanlış yapacak, acaba bir kaygı mı, korkunuz var? Biraz böyle korku içerisindesiniz ama bir korku daha var. Bu korku da sanki kopmaktan, onlara bir şey olmayacak, onlardan ayrılacağım gibi böyle bir karışık duygular içerisindesiniz. Sanki bir rüyada görmüşsünüz, bu rüyanın etkisinde kalmışsınız arkadaşlar. Rüyanın anlamı çıkabilir. Dikkat edin. Eğer böyle bir rüya gördüyseniz size verilen işaretleri almalısınız ve dikkatli olmalısınız siz değerli izleyenlerim. Burada böyle bir kız bir erkek çocuğu gördüm.
E, bu kız ve erkek çocuğuyla ilgili büyük bir ihtimal kızınızla ilgili bir rüya görmüşsünüzdür. Ya kaygı ya endişeye kapılmışsınızdır. Belki koparmak veya bir mahkemenizde olabilir. Acaba ne olacak diye endişelenmişsiniz, bilmiyorum ama ama bu durum böyle, işaretleri takip edin. Rüyalarınızın böyle tabii her zamanki bir mesajcı haberleri olabilir. Eski eşinizden bir destek göreceksiniz ve e, bir yükünüz var ve bu yükünüzü de hafifletmesi için olumsuz ve o kötü giden gidişat düzelecek. Eşinizden bir destek gelecek. Eşiniz gerçekten çok anlayışlı ve iyi bir insan. Ama onun bu o, etrafındaki o kara kedi arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi her zaman niyetini ve düşüncesini bozmuş. Yoksa öyle bir kişi değil arkadaşlar. Aslında birbirinizi tanıdığınız gibi değilmiş. Sonradan bu kişi değişiklik göstermiş siz değerli izleyenlerim. Sonradan sonradan böyle birbirinizle bir fırtına tartışma oluşmuş. Biraz esmalara bakalım mı siz değerli izleyenlerim? Biraz esmalara bakalım. Bakalım sizi e, niyetinizi açacağım. Ne çıkacak? Hangi esmamız çıkacak? Hangi esmamızı okumanız gerekiyor? Siz değerli izleyenlerim, şöyle bir aldı verdi dengesini kurmak için videolarımı bir beğenin arkadaşlar. Şöyle bir enerjimiz birbirimize işlesin. Şimdi ne çıktı? Öncelikle arkadaşlar Cuma gecesi özellikle. Şöyle bir Cuma gecesini baz alalım. Şimdiden hazırlığımızı yapalım. Dur bakalım ne çıkmış, neye niyet çıkmış arkadaşlar. Biraz zamanınızı alacağım ama. Şimdi siz değerli izleyenlerim, demin dediğim gibi Cuma gecesi özellikle arkadaşlar bunu yazmayacağım yorumlara. İyi dinleyin benim. Çünkü çok basit. Ee, Cuma gecesi yatsı namazından sonra özellikle dinleyin. Cuma namazı yatsı namazından sonra böyle sessiz bir köşede e, oturup altmış altı defa İhlas Suresini okuyacaksınız siz değerli izleyenlerim. altmış altı defa siz değerli izleyenlerim. E, bin defa maşallah diyeceksiniz. Bin defa da salatü selamı okuduktan sonra e, niyetinizi edip uyuyacaksınız arkadaşlar. Bir daha tekrar edeyim. E, Cuma günü yatsı namazından sonra altmış altı defa İhlas Suresini okuyun siz değerli izleyenlerim. Tenha, böyle dikkatinizi dağıtmadan temiz bir şekilde. Yalnız hızlı hızlı değil. Tek, e, tek tek e, anlaşılır bir şekilde olsun. Sade, tek bir şekilde. Bin defa maşallah ve bin defa da salatu selamı okuduktan sonra niyetinizi dileyin, uyuyun arkadaşlar. Ee, Rabbim böyle size fazlasıyla verecek siz değerli izleyenlerim. Bunu yapan kişiler muradına eriyor arkadaşlar. Ama yalnız e, yedi defa yapmanız gerekiyor. yedi cuma gecesi. Bunu baz alın. Bir daha tekrarlayayım mı siz değerli izleyenlerim? yedi cuma gecesi, ya yedi cuma gecesi derken yedi defa. Bir cumayı yapacaksınız. iki cuma, üç cuma, dört cuma, beş cuma, altı cuma, yedi cuma. Her cuma gecesinin yatsı namazından sonra tenha bir köşede durup altmış altı defa arkadaşlar İhlas Suresini okuyacaksınız. Ve bin defa maşallah ve bin kere de salatü selamı okuduktan sonra yatağınıza yatın arkadaşlar. Niyetinizi dileyin. Rabbim böyle gönlünüzden ne geçiriyorsanız gerçekleştirsin inşallah siz değerli izleyenlerim. Eşleriyle sıkıntılı olan izleyenlerim var. Evlatlarıyla sıkıntılı olan izleyenlerim var. İş sıkıntısı çeken izleyenlerim var. Rabbim en kısa sürede böyle gönlün sağlıklı olabilir. Ee, ne bileyim evi olmayan izleyenimin ev için isteyebilir, araba için isteyebilir. Her şeyin başı sağlık öncelikle. Rabbim ben benim sizden, benim abonelerime isteğim, Rabbim hepsine sağlık versin. Sağlık sizde oldu mu arkadaşlar? Gerisi zaten bir şekilde gelir. Sizleri çok seviyorum. Eğer böyle kanalımı desteklemek istiyorsanız, videomu desteklemek istiyorsanız yorum yapabilirsiniz, videomu beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bütün verdiğim hizmetler ücretsiz. Hoşça kalın canlarım.